Sevgili vatandaşlarım, bu ülkenin insanı son birkaç yıldır çok üzüldü, yaralandı. Her şey elinden alındı ama bu ülkenin insanı sabretti, dayandı. Artık geldik, buradayız. Bu üzüntülerin daha da büyümesine izin vermeyeceğiz. Yeterince üzüldük, yeterince yaralandık. Zaman ümitsizlik zamanı değil. Zaman Türkiye için sorumluluk alma zamanı. Türkiye için demokrasi zamanı geldi. Türkiye için atılım zamanı geldi. Artık Türkiye için iyileşme zamanı başladı diyoruz. Derdinize ortak arıyorsanız biz devayız. Derdinize hızlı çözüm arıyorsanız biz devayız. Bugün yepyeni kadrolarla tertemiz sayfalar açma zamanıdır. Vakit yenilenme vaktidir. Türkiye'mizin devası buradadır. Partimizin değerli kurucu üyeleri, saygıdeğer konuklar, bizim için siyaset nedir? Bizim için siyaset, dürüstlüğün ve erdemin her koşulda hakim değer olmasıdır. Bizim için siyaset, herkesin insan onuruna yakışır şekilde barış ve huzur içerisinde yaşayabilmesinin temin edilmesidir. Bizim için siyaset, tek bir vatandaşımızın dahi bu ülkede kendisini garip hissetmemesi, dışlanmış hissetmemesi, öteki hissetmemesi demektir. Bizim için siyaset, önceliğin bireyler olması, insan varsa devlet vardır anlayışla hareket edilmesidir. Bizim için siyaset, ülkemizin içinde huzurla yaşayacağımız hepimizin ortak yuvası haline gelmesidir. Bizim için siyaset, başta kadınlarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımızın özgürlüğüdür, güvenliğidir. Bizim için siyaset, çocuklarımızın ve gençlerimizin iyi bir eğitim ve öğretim almasıdır.
Bizim için siyaset, herkesin insanca yaşama standartlarına erişmesinin şartı olarak sosyal adaletin temin edilmesidir. Bizim için siyaset, kuvvetler ayrılığı esasına ve hukukun üstünlüğüne dayanan özgürlükçü, katılımcı ve çoğulcu demokrasinin inşa edilmesidir. Bizim için siyaset, Türkiye için çok çalışmaktır, dosdoğru çalışmaktır. Değerli misafirler, bizler siyasetin sürekli olarak dışlayıcı, ötekileştirici bir dil kullanmasına karşıyız. Siyasetin toplumumuzu sürekli bir tehdit ve beka söylemiyle sindirmesine, hayatın her alanını hesapsızca kaplamasına itiraz ediyoruz. Herkes için iyi olan politikaları ortak akıl, istişare ve uzlaşma kültürüyle oluşturabileceğimize inanıyoruz. Farklı görüşleri ortak iyiyi bulmak için bir fırsat olarak görüyoruz. Yurdumuza, tarihimize ve kültürümüze ruhunu veren erdemli, dürüst, hoşgörü, tevazu, çalışkanlık, fedakarlık ve dayanışma kavramlarını siyaset anlayışımızın en önemli değerleri olarak görüyoruz. Bu siyaset anlayışı ile herkesin inanç ve ibadet özgürlüğüyle yaşam tarzına sonuna kadar saygılı olacağız. Dini kutsallarımızı günlük siyasete malzeme etmeyeceğiz. Başta fetö, pkk ve DAEŞ olmak üzere terör örgütleri bir yandan ülkemizin güvenliğini, anayasal düzenini ve bütünlüğünü tehdit ederken bir yandan da daha güçlü bir geleceğin kurulmasına engel olan yapılanmalardır. Bu ve benzeri örgütlerle hiçbir taviz vermeden sonuna kadar kararlı ve azimli olarak mücadele edeceğiz. Bugüne kadar geçici çözümlerle yönetilmeye çalışılan göç konusunda insan odaklı ve milli menfaatlere dayalı bir ulusal göç politikası hazırlayacağız. Göçle ilgili sorunların insani boyutunu hassasiyetle değerlendirecek, kısa vadeli yaklaşımlardan uzak, insan onuruna yaraşır politikalar yürüteceğiz. Dış politikamızın iki temel önceliği bulunacak. Birincisi, Türkiye'nin ulusal güvenliğini sağlamak, bu çerçevede toprak bütünlüğümüzü ve ulusal egemenliğimizi korumaktır. İkincisi ise ekonomik refahımıza ve büyümemize yardımcı olmaktır. İki önemli amaç. Başka amaç yok.
Diplomasimizin daha güçlü yürütülmesi için ülke içi kutuplaşmanın azaltılması, ekonomimizin ve sosyal dokumuzun güçlenmesi gerektiğine inanıyoruz. İçeride ne kadar güçlüysek, bir aradaysak dışarıda o kadar güçlüyüz. Bu 2 kere 2 4. Türkiye'nin ortak değerli değerler ve ilkelerle şekillenen ittifaklarını koruyacağız. Ortak menfaatler üzerinden şekillenen yeni işbirliklerine de açık olacağız.